Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir tepsi mantısı tarifi hazırladım. Görünüş itibariyle boşnak mantısını andırıyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Mantımın ilk olarak hamurunu hazırlıyorum. Bunun için yoğurma kabına bir buçuk su bardağı suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra bir adet yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. En son unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Hamurumuzu hazırladıktan sonra dört eşit parçaya ayıracağız. O şekilde dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlenirken biz de mantımızın iç malzemesini hazırlayacağız. Güzelce karıştırdım ve şimdi spatulayı içerisinden çıkartıyorum. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra elimle karıştırıyorum. Hamur kıvamını alıp toparlandıktan sonra tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Güzelce yoğurdum ve hamurum toparlandı. Gördüğünüz gibi neredeyse elime yapışıyor. Şimdi bu hazırladığım hamuru tezgaha alıyorum ve yoğurma işlemine tezgahta devam ediyorum. Hamuru tezgahta yaklaşık olarak üç dört dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursanız hamuru açmak o kadar kolay olacaktır. Özellikle bu şekilde yoğurmak çok daha etkili oluyor.
Hamuru güzelce yoğurdum. Oldukça özlü ve kaliteli güzel bir hamur elde ettim. Hamura yuvarlak bir form verdikten sonra dört eşit parçaya kesiyorum. Bir diğer taraftan tepsiye bolca un serpiyorum ve bu kestiğim hamurları yuvarlayarak un serptiğim tepsiye alıyorum. Sonuncu bezemi de yuvarlayarak tepsiye koyduktan sonra son olarak bezelerin üzerine de un serpiyorum. Tepsiyi temiz bir poşete koyduktan sonra oda sıcaklığında yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Ayrı bir kaseye altı yüz gram orta yağlı kıymayı alıyorum. Daha sonra içerisine ince ince doğradığım iki adet kuru soğanı ekliyorum. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı pul biberi de ekledikten sonra güzelce yoğuruyorum. Mantımın iç harcı için gerekli tüm malzemeleri yoğurma kabına aldım. Yaklaşık iki dakika boyunca homojen bir karışım elde edinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Artık mantımın iç harcı hazır. Bezelerim de güzelce dinlendi. Hemen bir tane bezemi tezgaha alıyorum. Kalanları yine poşetle kapatarak kenara koyuyorum. Bezelerimi açmak için un kullanıyorum. Bezenin altına üstüne bir miktar un koyduktan sonra ilk olarak elimle biraz açıyorum. Sonrasında yaklaşık altmış santim çapına gelinceye kadar açmaya devam ediyorum. Hamuru açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Hamurun kıvamı zaten yumuşaktı. Dinlendiğinde de hamur iyice kendini saldı. O yüzden açması oldukça kolay.
Hamuru güzelce açarak hazırladım. Üzerine ince bir tabaka halinde sıvı yağ ile yağlıyorum. Hazırladığım iç harcını da sıkma torbasına koydum ve ucunu kestim. Gördüğünüz gibi hamurun uç kısmına sıkıyorum. Hamurun bir ucundan diğer ucuna sıktıktan sonra elimle düzelttim. Şimdi sıkı bir şekilde rulo yapıyorum. Tabii yine bu aşamada hamuru arada bir çekiştirerek inceltiyorum. Çok fazla değil, sadece iki üç kez rulo yapmamız yeterli olacaktır. Sonrasında hamuru rulet yardımıyla kesiyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Bir tane hamurdan dört beş parça bu şekilde çıkıyor. Tarifimin tüm detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Bir tane yufkamı bu şekilde hazırladım. Diğer bir taraftan da tepsimi sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Tarifim için kırk santim çapında yuvarlak fırın tepsisi kullanıyorum. Şimdi rulo yaparak hazırladığım hamurları rulet yardımıyla kesiyorum. Ve son olarak yaklaşık üçer parmak genişliğinde hamurları kesiyorum. Hamurları kestikten sonra görmüş olduğunuz gibi kenar kısımlarını biraz inceltiyorum ve iki ucunu birleştirerek hamuru ters çeviriyorum. Fırın tepsisine diziyorum. Pişme esnasında kabarıp birbirine yapışması söz konusu olmadığı için sık sık dizebilirsiniz.
dört tane bezem bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Vermiş olduğum ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. Hem görüntüsüne hem de lezzetine kefilim, eminim sizler de bayılacaksınız. Vermiş olduğum ölçüden tam bir tepsi mantı çıktı. Diğer kalan üç bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum. Güzelce açtıktan sonra sıvı yağ ile ince bir tabaka halinde yağlıyorum. Sonrasında kıymalı iç harcımı sıkarak hamuru rulo yapıyorum. Sonrasında üçer parmak genişliğinde kesiyorum. Hamurun uç kısımlarını incelterek ortada birleştiriyorum. Ve son olarak tepsiye sıkı bir şekilde diziyorum. Mantımın tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Üzeri için yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Fırça yardımıyla üzerlerine güzelce sürüyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı iki yüz derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Mantımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Mantım artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Bir diğer taraftan da üzerine dökeceğim tereyağlı sosumu hazırlıyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar tereyağını aldım ve eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra iki çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber koyuyorum. Pul biberin hem renginin hem de lezzetinin tereyağına geçmesi için biraz kavuruyorum. Mantımın üzerine dökeceğim pul biberli tereyağı sosum artık hazır. Bir diğer taraftan sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Bunun için genişçe bir kaseye yoğurdu aldım. Üzerine bir çay kaşığı tuz koyuyorum. Ve son olarak kabuklarını soyduğum dört diş sarımsağı rendeliyorum. Son olarak çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. Sarımsaklı yoğurdum da artık hazır. otuz dakikanın sonunda pişen mantımı fırından çıkartıyorum. Fırından çıkan mantıları yaklaşık iki üç dakika boyunca dinlendiriyorum. Henüz tepsideyken üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdumu döküyorum.
En son tereyağlı pul biberli karışımı döküyorum. Muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle tepsi mantım artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Mantımızın içerisindeki kıyma çok güzel bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem de oldukça lezzetli bir tarif. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.